Ataşehir'de bu hafta kent yaşamını güçlendiren önemli adımlar atıldı. İşte hayata geçen projelerden öne çıkan başlıklar. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde kapılarını açan Çocuk Kampüsü, engelli ve özel gereksinimli çocuklara eğitim ve gelişim desteği sunacak. İçerisinde Duyu Bütünleme Merkezi ile Engelsiz Sosyal Hizmet Merkezi'nin yer aldığı kampüsün açılışında konuşan Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel şu sözleri dile getirdi.
Her çocuk eşittir inancımızı somut bir yapıya dönüştürüyoruz. Çocuk kampüsü bizim için hizmetten çok daha fazlası. Çünkü burası özel gereksinimli evlatlarımızın ve onların ailelerinin nefes alacağı bir mekan olacak.
Ataşehir'de yeni yıl coşkusu 5 Aralık'ta Festival Park'ta başladı. Yeni Yıl Fest ile Ataşehir ışıl ışıl bir atmosferde birbirinden renkli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Sağlıklı yaşam hedefiyle spor altyapısını güçlendiren Ataşehir Belediyesi, ilçe halkına aktif yaşam imkanı sunan yeni spor alanı Atafit'i hizmete açtı. Aralık ayı boyunca Ataşehir adeta bir kültür sanat şölenine dönüşecek. Konserlerden tiyatroya, sergilerden atölyelere kadar uzanan dop dolu bir program sanatseverleri bekliyor. Ataşehir'deki teknoloji kampüsünde çocuklar ve gençler Golden STEM Bilim ve Teknoloji Festivali'nde buluştu. Robotik kodlama, elektronik atölyeleri gibi etkinliklerle bilimin heyecanı yaşandı. İlçe genelinde asfalt yenileme ve yol bakım çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Daha güvenli ve konforlu bir ulaşım için ekipler sahada.